Bir Gün Gazetesi, Twitter hesabından Sedat Peker'in mesajlarını paylaşan Erk Acarer'le ilişkisini kesti. Acarer, görsel medyaya, üzerinde çalıştığım kitap ve projelere daha fazla yoğunlaşacağım açıklamasını yaptı. Bir Gün Gazetesi, Twitter hesabından organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in mesajlarını paylaşan Erk Acarer'le ilişkisini kesti. Acarer kararın ardından, özgürleşmek iyidir. Görsel medyaya, üzerinde çalıştığım kitap ve projelere daha fazla yoğunlaşacağım, duyurusunu yaptı. Acarer, Bir Gün Gazetesi'nde yazılar kaleme alıyordu. Acarer Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, özgürleşmek iyidir. Görsel medyaya, üzerinde çalıştığım kitap ve projelere daha fazla yoğunlaşacağım. Elbette yazılı olarak da haberlerimi kamuoyu ile buluşturmaya devam edeceğim. Nazımı, kahrımı çeken dostlarıma, yüreklendiren okuruma teşekkürü borç bilirim. İfadesini kullandı. Ne olmuştu? Medya Ombudsmanı Faruk Bildirici, gazetecilik meslek etiğini ihlal ettiğini savunduğu Erk Acarer'in Sedat Peker'in mesajlarını kendi hesabından paylaşmasının gazetecilik faaliyeti değil aracılık olduğu eleştirisini yöneltmişti. Bildiricinin ardından T yirmi dört yazarı Tuğçe Tatari'nin, Sedat Peker'in karşısında yapılan gazetecilik mi aracılık mı, yazısıyla da tartışma sosyal medyada gündem olmuştu. Acarer, bilgileri teyit ettiğine dair kendisine destek veren Peker'e teşekkür etmiş, eleştirilerin de başımın üstünde yeri var, demişti. Peker ise Acarer'i eleştiren medya ombudsmanı Faruk Bildirici'yi hedef alarak, Erk Acarer'in bu namuslu tavrını Z kuşağı gelecekte saygıyla anarken Faruk Bildirici gibi kişileri ise nasıl anacaklarını hep beraber göreceğiz görüşünü savunmuştu. Peker, yaklaşık iki saat sonra attığı ek tweette ise, eleştirirken nezaket sınırını biraz aşmış olabilirim İfadeleriyle bildiriciyi etiketleyerek, özür dilemişti. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.